Beşiktaş Kulübü Başkanı Fikret Orman, Çorlu'daki Beşiktaşlılar Derneği'nin açılışının ardından Silivri'de Beşiktaş aşığı Eray Özpınar'ı ziyaret etti.
Eray merhaba. Nasılsın Eray, iyi misin? Geçmiş olsun oğlum sana be.
Anlıyor, duyabiliyor.
Bak zaten çarşıyı yazmış oraya.
Beş aydır beyin tümörü bulunan Eray'la yakından ilgilenen Başkan Orman, geçmiş olsun dileklerinde bulundu.
Eray çok iyi Beşiktaşlı. Bugün Çorlu'dan dönerken e, e, bizim Avcılar Dernek Başkanı Selçuk haber verdi. E, Silivri'de e, olduğunu şey yaptı. Gelmişken bir bunu onu da bir ziyaret edelim dedi. İnşallah Allah şifa versin. İnşallah iyi olsun.
Eray Özpınar'ın annesi Emine Özpınar, Başkan Fikret Orman'a bu ziyaret için teşekkür ederken oğlunun bir an önce iyileşerek ayağa kalkmasını istediğini söyledi.
Başkanımıza çok teşekkür ederim. Biz e, bir senedir bu hastalıkla mücadele ediyoruz. Sesimizi kimseye duyuramadık. En sonunda başkanımıza kadar sesimiz gitti. Yani ne anlatayım? Evlat için ne anlatılır? Bir an önce iyi olmasını, ayağa kalkmasını istiyorum. Sağ olsun. Hastanemiz falan çok iyi. Yardımcı oluyorlar ama bizim de bu, buraya kadar. Ama oğlumu sadece istediğim bir an önce ayağa kalkıp yürümesini istiyorum. Tedavimiz masraflı. Uzun süre bir tedavi. Yani ne diyebilirim evlat hakkında?
Anladım. Allah şifa versin tekrardan.
Sağ ol. Yani bizim de çok son çaremiz. Kendisi zaten Beşiktaş hastası. Yıllardır resimlerinde gösteri var. Biz de dedik oğlum bize yardım eden yok. Gel senin şu dövmen bir işe yarasın dedim. Biz de sesimizi duyurduk. Sağ olsunlar bize de sesimize cevap verdiler.
Genç Kara Kartal'ın doktoru nöroloji uzmanı Halil Narlı da Eray'ın durumuyla ilgili bilgiler verdi.
Eray'ı yaklaşık bir senedir tanıyorum. Ee, beyin tümörü tanısı almış bir hastamız. Kendisinin tedavisiyle de bizzat başlangıçtan itibaren ben ilgilendim. Sonra diğer e, başka branşlardaki doktor arkadaşlar da yardımcı oldular. İlk yapılan müdahalesinin ardından e, durumu belli bir süre stabil seyretti. Fakat ciddi bir rahatsızlık olduğu için e, ara ara e, diğer vücudun diğer sistemlerinde de arızalar çıkıp e, hastaneye yatırarak tedavilerini yapıyoruz. Ara ara hastaneye, bu bizim hastanemize yatıyor. E, genel olarak tıbbi problemleri şu anda stabil seyrediyor. Fakat rahatsızlığı biraz kronik bir rahatsızlığı var. Tedavisinin düzgün gitmesi için, durumunun iyiye gitmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Bundan sonra da sonuçlarını beraber göreceğiz.
Başka şu an için e, ilave bir sağlık sorunu yok. Fakat genel sağlık problemleri, bu beyin tümörünün üzerine genel sağlık problemleri, nüksetmiş sağlık problemleriyle ilgileniyoruz.